Merhabalar. MVC içerisinde Entity Framework kullanırken bize lazım olacak olan constructor kavramından bahsedelim. Şimdi constructor kavramı Türkçe'de yapıcı fonksiyonlar olarak adlandırılıyor. Yapıcı fonksiyonun görevi, bir sınıf oluşturuyorsunuz. Sınıftan bir nesne oluşturma aşamasında sınıfın işte belli başlı özelliklerinin direkt ayarlanması olarak söylenebilir. Şöyle ki, örneğin bir tane temel bir sınıf tanımlamak istiyorum. İşte sınıfımın ismi çalışan olsun. Türkçe karakter olmayacak. Şunu dışarıya alalım. Class seviyesinde olsun. Public, pardon, class, public class çalışan olsun. Şimdi bu çalışanın bir tane maaş bilgisi olsun. İşte örneğin public int işte maaş. Daha sonra bir tane yapıcı fonksiyon tanımlayalım. Yapıcı fonksiyon hazırlanması için işte ctor yazıp iki kere tab tuşuna bastığınızda direkt oluşuyor. Buradaki mantık geri dönüş değeri yok. Public ve de sınıfın isminde olması gerekiyor. Eğer parametre almayan bir constructor çalıştırırsanız şurada nesne oluşturma aşamasında bu parametre göndermenize gerek kalmayacak. Şöyle ki ben içerisindeki işte sınıf içerisindeki varsayılan bir maaş değişkenine işte minimum 1000 TL gibi bir değer biçmek istiyorum. Ki şurada şöyle bir şey tanımladığınızda, örneğin işte çalışan diye bir isim verdiğinizde şuna örneğin C gibi bir isim, bir boşluk deyip şu şekilde tanımlama yaptığınızda şu constructor otomatik olarak çalışmış demektir. Ve de maaşın minimum 1000 liraya eşit olduğu söylenebilir. Örneğin şurada bir tane de bunun içerisinden çağrılabilen işte public, içerisinden değil dışarıdan da çağrılabilen public yaz diye bir metod olsun. Şöyle geri dönüş değeri void olsun. Önemli değil. Şöyle konsolda maaşı yazdırsın. Hemen şurada c nokta yaz diyelim. Ve de şunu çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 1000 değerini yazdı. Yani varsayılan olarak bu çalışan sınıfından türettiğimiz bir sınıfın constructor'ına maaşın işte 1000 liradan başladığına dair atama yaptık. Şimdi bunun parametre alan bir constructor da olabilir. Yani biz çalışanından işte minimum 1000 lira ama 1000 liranın üstünde ise biz buna şu şekilde bir yapıcı fonksiyon oluşturabiliriz. Şuradan işte şöyle diyelim, m gibi bir değer alalım. Ondan sonra diyelim ki sınıfımızın içerisindeki işte maaş değişkeni içerisinde dışarıdan set edebilsin kullanıcı. İşte şuraya gelelim bu sefer. İkinci bir değişken tanımlayalım. İşte çalışan, işte şuna şöyle diyebiliriz. İşte buna tekniker diyelim. Teknikerin maaşı olsun. İşte şu müdürün maaşı olsun. New, işte çalışan. Ama bunda parantez açtığımızda iki tane aşırı yüklenmiş hali oluyor bunun. Dışarıdan benden M istiyor. İşte M isminde bir değişken. Ben buraya örneğin 3000 lira gibi değer girersem ve de işte müdür nokta yaz dersem burada, evet, gördüğünüz gibi 1000 lira ilk değişkenin içeriği, 3000 lira da dışarıdan parametre gönderdiğimiz nesnemizin içeriği. İşte şöyle bir çalışan olabilir. Bir de şöyle diyelim, işte ctor diyelim direkt. İşte dışarıdan int işte haftalık virgül int işte bir de hafta sayısını dışarıdan gönderebiliriz ve de burada maaşını ona göre hesaplatabiliriz. Örneğin haftalık ne kadarsa çarpı işte hafta sayısıyla çalıştırıp bunun maaşını hesaplattırabiliriz. Örneğin şurada mesela işte taşeron işçisi olsun bu da. New diyelim. İşte kaç hafta çalıştı ya da haftalık ne kadar alacak? İşte 500 lira alacak gibi düşünün haftalık. Kaç hafta çalışacak? İşte 4 hafta ya da işte 8 hafta çalıştığında ne kadar aldığını yazalım. Çalıştıralım bakalım. 8 kere 5 4000 lira yazması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 3. Taşeron işçisi de 4000 lira maaş. Evet, dediğim gibi bunları MVC içerisinde Entity Framework kullanırken yapıcı fonksiyonları kullanacağız.